Özledik yazmışlar birisi. Lan daha dün buradaydım. Selamun aleyküm. Kalp alayım, kalp alayım. Kalbim ellerinde alayım, kalbim ellerinde alayım. Alın, kalbim ellerinde alayım, kalbim ellerinde alayım. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Ben bir kere de hoş geldiniz diyeyim. Gerçi hep diyorum ben. Selamünaleyküm. Kalbim ellerinde, kalbim ellerinde. İyi misiniz? Nasılsınız? Sağ olun Bayram Bey. Bütün hep erkekler kalp atıyor, görüyorsunuz değil mi? Allah razı olsun. Çirkin bütün erkeklerden Allah razı olsun. Onlar beni var ettiler. Teşekkür ediyorum. Bütün çirkin erkeklere teşekkür ediyorum. Bana kalp atan bütün çirkin erkeklere teşekkür ediyorum. Sağ olun. Serhat Bey sağ olun. Bakın görüyorsunuz. Bana bu günlerde iyi gelen tek şey bu yayınlar. İyi ki varsınız. Benim için ne kadar önemli olduğunuzu, bana ne kadar iyi geldiğinizi, benim için çok kıymetli olduğunuzu bilin. Büyük ihtimalle Cuma gecesi sonrası Antalya'ya gidiyorum.
Bir hafta falan orada kalacağım gibi gözüküyor. Cumartesi günü itibariyle. Durumlar birazcık kritik. Marul'la bugün tekrardan konuştum. Duanızı esirgemeyin. Dua istiyoruz. Hepinizden dua istiyoruz. Duanızı esirgemeyin. Ama durumlar ne yazık ki birazcık kritik diyebilirim. En net cümle bu olabilir. Yoğun bakım süreci devam ediyor. Saçma sapan şeyler yazmayın sakın bununla alakalı. Onun dışında başka bir durum söz konusu değil. Dualarınızı esirgemeyin. Her yayına böyle başlıyorum işte. Yarın da yayın var. Ondan sonra ara vereceğiz yine biliyorsunuz 2 gün. Cuma gecesi de Antalya'ya gideceğim büyük ihtimalle. Hepinizden. Samuray nerelerdesin sen ya? Samuray'a bak. Bir saat boyunca yayında olacağız. Biraz olsun düşünmeden, biraz olsun sorgulamadan böyle bir kara deliğe girdiğim bir yer burası benim için. Benim psikolojik tedavim burada oluyor gerçekten. Kara deliğe giriyorum sizlerle beraber. Benim için çok kıymetlisiniz. Bunu aklınızdan sakın çıkarmayın. Evet, eski tadım haliyle yok çünkü benim kardeşim dediğim insan çok üzgün. Ben de çok üzgünüm. Aşırı derecede üzgünüm. Dualarınızı bekliyorum. Dua edin. Hepinizden dua bekliyorum. Şu an burada kendimi bırakmak veya işte başka türlü bir davranış sergilemek istemem. Ertuğrul Bey, kalp alayım Ertuğrul Bey. Çünkü şu anda güvenilen kişi benim. Güvenilen dağ durumunda biz varız. Son ana kadar umudu kaybetmeden iyi gözükmeye, iyi durmaya çalışmak zorundayım. Son ana kadar. İnşallah bir mucize gerçekleşir. Allah büyük. Sizden hepinizden dua istiyorum. Burada kaç senedir beraberiz. Kaç senemiz geçti beraber. Siz gözünüzün önünde yaşlandık anasını satayım. 4 sene oldu. Gerçi 4 senedir izleyen var mı aralıksız? 4 senedir. 2020'den beri. Oğlum 4 sene süren dizi yok lan Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda. 4 sene oldu ya. Bana ne derlerse desinler buna saygı göstermeleri gerekiyor bence. 4 sene. Hangi yayıncı var lan bu kadar yıllardır? 5 kişi 10 kişi var toplasan platformda. 10 kişidir en fazla. Arka sokaklar yazıyorlar bak hemen. Koyayım neyle neyi koyayım. Yalnız kurt. N ile L'nin yerini değiştirip tekrar yazar mısın abi? 40 level olmuş. Yalnız kurtların hepsine selam olsun. Biz de kurduz ama Allah'a şükür sayenizde yalnız değiliz. Hazırsanız başlıyorum kafa dağıtma yayınıma. Eskisi kadar enerjik değilim şu anda bugün ve belli bir süre daha böyle gidecek. Eskisi kadar keyifli değilim. Size ihtiyacım var. Hakkınızı helal edin. Birazcık beni itmenize ihtiyacım var. Gerçekten. Hepinize ihtiyacım var. Bunu aklınızdan çıkarmayın. İç dünyası kötü, psikolojisi bozuk, yapayalnız herkese selam olsun.
Rezerve maç 4 Temmuz. 8'de maçım varmış lan yarın. Koyayım, haberim bile yok.
Vay vay, benim yavru ceylanım geldi kumanı. La bunlar iptal etti ha, haberin olsun. Bizi almıyorlar.
Ya Emine sussana koyayım yayında ya. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol bebeğim, sen nasılsın, iyi misin?
Arkadaki fotoğraf ne?
Bir fotoğraf yok bugün, bilgisayarın ana resmi kumanı. Şu anda kimse hediye atmamış.
Ya masaüstü mü?
Ha, masaüstü.
Vallahi mı? Bu saçını ektirmene rağmen kafana taktığın şeyler ekilmiş saçına zarar vermiyor mu Emine?
Abi vermez abi, niye verirsin abi? Niye versin? Sen kilotunu giydiğin zaman kıçındaki kıllara zarar veriyor mu?
Düzgün konuş.
<laughs> Ya kurban.
Aynı şey değil. Aynı şey değil. O kadar yoğun değil. Allah'a şükürler olsun. Hayır.
Benimki çok yok.
Zarar görmesi gerekiyor. Sefa hoş geldin Sefa. Zarar görürse bilmiyorum.
Yok abi zarar. Canım benim zarar görmüyor. Bunu günde 2-3 saat takıyorum, sonra çıkartıyorum ha.
Özel bir bakım yapıyor musun peki?
Tabii tabii ben yağ bakımı yapıyorum kurbanı.
Ne bakımı?
Yağ. Hep yağlıyorum abi.
Ne ya? Sıvı yağ mı?
Biberi yağı, yılan yağı, akrep yağı, susam yağı, badem yağı.
Çok güzel. Nereden buluyorsun bu aşağılık?
Bunları Atar İsi'den buluyorum. Bir de köyden bana kirpinin poku geliyor abi. Onları böyle hevanga koyup karıştıracağım. Döveceğim. Bu yağlarla karıştırıp başıma koyacağım abi. Kirpi poku 10 numara saç için.
Tamam. Eminacığım ben bir uyarıda bulunacağım çok kısa. Sen 3 katını aç. Fordan abi hoş geldin. 3 katını arkadaşlar. Onur Sermik ailesi ve yayını izleyen herkes 3 katını açmadan önce çok kısa bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Çok kısa. Az önce söylediği şeyleri asla uygulamayın. Kesinlikle. Efendime söyleyeyim, kirpi mirpi onları rahat bırakın. Vücudunuzda abuk subuk geçmeyen hastalıklar olur. Hiçbir şekilde buna dediklerine dikkate almayın. Hatta gerekse tam tersini yapın.
Ya
Ekilmiş saça bir şey takılmaz.
bırakman gerek. Sigara sadece sizin hayat.
Evet, sigara da kullanmayın bu arada. Ben hiç kullanmadım hayatım boyunca. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bakın görüyorsunuz benim tipe bakın, bir de onun tipine bakın. 3 katı başlıyor. Eldivenimiz varsa atalım. 86. sırada kendimi gördüğüm zaman ne yapıyorum burada ben diyorum. Kaç yaşında adamım ben, bana yakışıyor mu diyorum. Buyurun. 3 katı! Buyurun. Of course. Oha, çok havalı bir isim lan. Abi 3 katı. DK1 teşekkür ederim. Kolay, merak etme avukat hanım. Ben de bu hayat varken sigaradan ölmem. Siz yine sigara içmeyin ama boş ver. Erkekliğiniz biter.
3 katı, 3 katı, 3 katı. Yaz teşekkür ederim. Savur kaçta yazıyor bak, görüyor musun? Bodyguard sağ ol, bodyguard. Bodyguard sağ ol, bodyguard. Bodyguard sağ ol. Çakır. Sen en büyük olacaksın Çakır. En büyük olacaksın. Olacağım. Emine'ye söz verdim. Olacağım. Psikolojim hiç iyi değil, evet. Emine.
Geçmem hadi bölümde gereken yap da bugün Onur'u girelim abi, daha da daha da.
Emine.
Efendim canım.
Bu stilini, bu yeni tarzını düşmanların mı söyledi?
Kim dedi?
Bu yeni gözlük ve kafana taktığın şey, bu tarzı kendi kendine mi belirledin yoksa?
Abi, abi ben kendi kendime, onu ben kimseden kopya almam. Sen biliyorsun beni. Sen yanına geldiğimde bile video çekerken bile zorlanıyordum ha.
Bu biliyorum, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar eldiven, arkadaşlar eldivene basın arkadaşlar. Dangıra!
Oğlum harbiden eldiven aldı. Elis'cim sağ ol. Eldiven aldı bu arada harbiden. Anlamıyor yazdı birisi. <laughs> Yani evet. Çok şükür. Aha beyler. Beyler.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
Oğlum 11 tane winim var. 11 tane winim var. 11 tane winim var beyler. Eldiven var satın. Eldiven var satın lan. Ben zaten hep Bayern Münih'i tutmuşumdur. Bir de üzülüyor bak. Üzülüyor. Bıyığını dime bak. Beyler 20 saniye, 20 saniye. Hızır Reis. Ben de kendimi Polat Alemdar sanıyorum. Olabilir. Canımı çok acıttın. Ama benim vermediğim şeyi sen alamazsın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Bodyguard sis aldı. DK tokmak aldı. Çeto eldiven aldı. Çeto sağ ol. Çeto. Ne oluyor lan?
Onur!
Dortmund, Mortmund hayırdır?
Yarın akşam neredeyiz?
Ya Emine Allah Allah. Hakikaten sen özürlüsün ya.
Senin için bilet kestim lan. Senin için bilet kestim, gelin yarın geliyor. Sen değil mi? Sen değil mi Perşembe günü bileti kes gel yanıma.
Tamam sen yarın İstanbul'da mısın?
Tabii canım.
Yarın yayın var ya. Gel bir PK daha atalım da.
Olsun o ben yayından sonra, yayından sonra.
Yarın görüşemeyiz. Yarından sonra.
Gündüz de olabilir kurbanı. Gündüz bir çay içelim.
Gündüz.
Ama bu şekil geleyim Onur abi böyle.
Yo yo. Evet oturalım Emine. Sen biraz göbek mi yaptın?
La hala. Senden sonra kendimi dörtüm kaç kiloyum?
Kaç kilosun?
94.
90 kiloyduk ikimiz de.
He, şimdi 94 oldum.
Hep haram yemekten oldu görüyor musunuz? Ben 85 kilo.
Güzel.
84 kiloya düştüm arkadaşlar. Neden kilo aldın? Şey mi? Tüketiyorsun?
Ya tek tek yemek de çok yiyorum ha.
Su mu içiyorsun? Yemek de yiyorsun.
He ya.
Ha, afiyet olsun Emine.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar çok eli açık bir insan. Gerçekten herkese yardım eder. Çok bonkör. Her gittiği yerde hesap öder. Hiç ödetmez.
Ödemem, ödemem. <laughs> Ödemem abi. Onur, bak bak yarın bu şekil geliyorum biliyor musun? Bunları oradan atıyorum yeri giyiyorum kurbanı.
Of.
Mecbur abi, beni davet eden insanlar yükümü kaldırsın.
Emine ben seni davet etmemiştim ama neyse konuşuruz yarın. Tamam.
<laughs> Tamam kurban.
Konuşuruz. Konuşuruz. Hadi devam et PK'ya. Of. Sis atın arkadaşlar. Keşke bu sis öyle bir güncelleme gelse Emine Ay'ı da kaplasa keşke sis tamamını. Tamamı sis olsa keşke. Ben bunu TikTok'a söyleyeceğim. Sis atıldığı zaman bütün yayıncı kapansa mükemmel olur ya. Mükemmel olur gerçekten. Evet. Akan abi hoş geldin. Heh, abim geldi be. Akan abim be. Eldiven, tokmak koyun. Beklesenize iki katını. Evet eldiven erken geldi. Benim abiler de erken geldi. Evet buyurun iki katı açılmadan eldivene basın, eldivene basın. Eldivene basın. Eldivene basın, eldivene basın. Eldiven gidiyor, eldiven gidiyor. Güneş gidiyor, güneş. 4 saniye, 3 saniye. Akan abim. Akan abim çok teşekkür ederim. Niye? Niye dayı, niye ha? Böyle gırtlaklarına basıp almak istiyorum. Niye yaptılar dayı, niye? İki katı. Of course. Of course. Ateşin var mı? Of course. Hakan abim. O birdeki foto ismi göremiyorum. Niye öyle? Aa, Kevin Macit de geldi. Teşekkür ederim. Vay eskilerden kim kaldı ki? Kevin Macit.
Of of. Onur Sermik ailesi ya. Ozi de bana da geldi. Saçlarım iyi oldu ama benim hiç olmazsa. İşte bakın bildiğiniz yerde, doğru yerde biraz maddi <laughs> durumunuzu para yatırarak saç ektirdiğiniz yerdeki saçla yan taraftaki kafasındakini gösteremeyen adamı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Onur, Onur, 3 ay bekle Onur. 3 ay sonra seni 4'e katlarım Onur. Ben takır Onur. Benim saçım seninkiden daha sık olacak Onur. Bekle şimdi. Sen 6 ay bekledin ha. Ben iki de bugün 71 gün ha.
Çok özür dilerim Emin Bey. PRP yaptırıyor musunuz?
Yapıyorum her ay, her ayın 25'inde.
PRP nedir?
PRP saça vücuttaki kanı alıp temiz kanı çıkartıp senin kafana sokuyor abim.
İğneyle, şırıngayla. Çok güzel anlat.
Tabii şırınga evet.
Çok güzel. Yaptırdın mı hiç?
<laughs> Tabii 2 tane yaptırdım. 2 ay oldu.
Acımadı mı hiç? Acımadı mı?
Yok bana hala kafa uyuşuk.
Acıdı değil mi PRP yaptırdık?
Ha tabii biraz acıyor. Biraz acıyor da ben hissetmiyorum. Sen beni biliyorsun.
Hayvan hoş geldin. PRP'ye de acımıyor diyorsa arkadaşlar ben bağıra bağıra yaptırdım yani. Ama yaptırdım. Vallahi billahi. Hakikaten ya. Emine seni böyle duygusal olarak etkileyen bir şey var mı bu dünyada? Aşk hariç. Aşk hariç.
Aşk hariç hiç kimse beni sikemez abi. Kusura bak.
Düzgün konuş bak. Düzgün konuş.
Tamam yani.
Hayvan herif. Düzgün konuş. Kimse yakın.
Tamam.
Allah seni belanı vermesin öküz herif ya.
Aşk hariç.
Ne alaka şu hayvan gibi konuşuyor ya. Of ikimizi de yakacağım lan. Hemen konuyu değiştireyim. Yüksek ses müzik açayım bak. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Evet buyurun 30 saniye. Niye konuşuyorum ki değil mi? Yap PK'nı defol git. Niye diyaloğa geçiyorsun ki? Diğerleri konuşuyor mu birbiriyle? Hadi abi hadi abi diyorlar, devam ediyorlar. Niye muhabbete giriyorum ki, riske atıyorum yayınımı? Allah kahretsin. At PK'nı defol. Hayvan herif ya. Evet eldiven alalım hiç olmazsa. Teşekkür ederiz. Evet eldivenimizi aldık.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim sen de çok gurur duyuyorum. Sen benim hevesimi alan tek insansın.
Neyim? Hevesini alan mı?
Yani şey yani bana moral veren abi bana.
Motivasyon. Motivasyon veren.
Motivasyon evet. Bana anlat bana bilmediğim şeyleri bana anlat bana.
Sağ ol Emine. Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bakın arkadaşlar bu adamın hayatındaki küfrü bitirdim platformda. Farkında mısınız? Bu milletin fotoğrafını koyuyordu. Ana avrat küfür ediyordu. Bu adamın hayatından bu küfrü çıkardım ben. Yayında farkındasınızdır belki. Böyle böyle insanları kazanabilirdim ama işte herkes öyle olmuyor. Saygı gösterdi çünkü bu adam. Saygı gösterdi, sevgi kazandı. Saygı göstermeyenler sevgi kazanamayacak hiçbir zaman. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında yayının çok mesajı var da anlayana. Anlayana işte.
Anlayana işte ne yazık ki. Evet. Yarın 8'de Küboş'la maçım var. O ne kibariye gibi, tövbe yarabbim ya. Küboş'la maçım varmış yarın. Onur Sermik ya. Neden ya? Neden? Evet. Emine Hanım sevgilisini alıyorum. Şimdi arkadaşlar. Çok kötü internetin ha. İki internetin çok kötü bak. Bu nasıl bir donma şekli?
Onur.
Nasıl bir görüntü ya? Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim ya. Kıyamet alameti gibi dondu ya. Doya'da mı izliyorsun? Kudurdum.com mu izliyorsun? Saçında zaha gibi yapmış ya. İnternetin çok kötü Aden. İnternetin çok kötü.
Of! Onur!
Bak böyle gözüküyorsun. Bak böyle gözüküyorsun.
Buradayım.
Bak dinle.
Kurtarın beni.
Aden. Bak böyle gözüküyorsun bak. Of. Tam olarak internetin bu şu anda.
Şu an iyi değil mi şu an?
Bana böyle sorular sorma <laughs> lütfen. Ya internetin neden kötü sen?
Şu an iyi değil mi Onur?
PK atabiliyor musun sen PK?
Attırabiliyorum.
İnternetin çok kötü Adem, düzelt.
PK attır.
Yayın yapamıyoruz şu anda. Gerçekten düzelt. Düzelt öyle geleyim hadi. Yok bir şey yok. Ha koyayım. Hem kötü. Ben sana nasıl yayın yapayım? Yapayım. Yalan mı arkadaşlar? Ben ikisini nasıl yayın yapayım? Hem oğlan hem interneti kötü. İkisi birden yani. Ben nasıl yayın yapacağım onunla? Şimdi bak bir tane daha var. Mesela bunun interneti iyiyse bunu yapabilirim. Zey sağ zey zey.
Yapmam gerekiyor.
Bak.
Merhaba. Ne oldu?
Ne yaptın oğlum sen saçına? Rami enişteme benzemişsin.
Ya saçım şekil almadı bugün. Ben de dedim
Oğlum ne şekli ortadan girmişler gibi ortadan sanki tövbe estağfurullah.
evet, saçımı normalde ayırdığım için biraz garip duruyor şu an.
Oğlum bu nasıl ayırma? Ortasında saç yok.
Ya ortasında saç var. Ne alaka?
Oğlum sen 30 yıllık emekli fen öğretmeni gibisin şu an. Ne oldu saçın öyle senin?
Ay ne alaka, kabul etmiyorum şu an bunu ya.
Ne oldu? Şok dökülme mi oldu?
Hayır, saçım şekil almadı. Ben de taramadan çıktım.
Ulan saçın mı var? Kodum topu. Saçın mı var? Saç yok orada.
Var saçım, alnım geniş sadece.
Saç yok orada. Sana iyi konuşayım diyorum. Neyi var lan?
Alnım geniş.
Alnın geniş değil, götün geniş belli. Saçın kalmamış orada.
Hayır, saçım var.
Neyi alnın geniş? Alın bura. Alın mı lan ora?
Saçım var.
Lan neyi saçın var oğlum? Şuraya kadar alın mı olur lan?
Benim alnım biraz geniş.
Of, gerçekten dayanamıyorum ben artık. Ne yapacağım ya? Dur bir yudum su içeyim.
Gerçekten saçımın niye ortası delik duruyor arkadaş?
Lan neyi ortası delik duruyor? Saçın asfalt gibi duruyor. E5 otobanı gibi duruyor ortası.
Ay evet, ben de fark ettim.
Ay evet mi var? Şimdi mi fark ettin? Buraya sanki makineyi koymuşsun da.
Of gerçekten ya. Doğru diyorsun bu arada. Mehmet teşekkür ederim dondurmamı yaladığın için.
Mehmet, Allah senin de belanı vermesin Mehmet. Ne oldu canım senin saçına? Bir şey mi oldu? Berbere gittin sana şeysin diye, topiksin diye tepki mi gösterdiler? Saçını mı kestiler?
Yo, ben berbere gidiyordum bugüne kadar. Sonra dedim tıraş makinesi alıp evde kendim keseyim ama beceremedim galiba.
He. Oğlum nasıl bir ortam burası ya?
Emin teşekkür ederim dondurmamı yaladığın için.
Ama belli zaten. Tercihlerinden belli biraz IQ seviyen. Allah'ın belası. Tamam bekle, iki katını açıyoruz. Saçını da kendi kesiyor. Allah'ım ya Rabbim aklıma mukayyet ol ne olursun ya. Evet arkadaşlar 1900 buyurun. 1900 buyurun. Yani değsin, şuna değsin ne olursunuz. Şuna değsin lan. Şunu tamamlayın, şuna değsin. İki tane havai fişek lan. 15 tane, 6 tane gözlük, 10 tane gözlük lan. Son 9, son 9. Puh. Koyayım. Puh. Kaça düştüm yine? Kaça düştüm? Yine 15'im. Ne güzel TikTok be. 15'im yine. Çok güzel. Çok güzel. Yine 15'iz. TikTok'un haline bak. Şu TikTok'un haline bak. Arda, makineyi kendin böyle eve geldin. Saçlarını değiştirmek istedin. Vurdun. Kaçtı mı makine?
Ya bilmiyorum yani. Böyle oldu. Ortası delik oldu. Yani <laughs> anlamadım. Bir de buralarımı kazıdım. Dur onu da göstereyim.
Bakayım.
Bak. Buralarını kazıdım.
Öbür tarafı gel.
Galiba becerememişim.
Çok güzel. Sen hangi şehirdesin Arda?
Çanakkale.